Sayın Rektör, değerli başkanlarım, değerli hocalarım ve sevgili öğrencilerim. Biliyorum çok yoruldunuz. Bir insanın iki saatten iki saate yakın bir zaman konuşmalar dinlemesinin ne olduğu hepinizce malum. Tahammülünüz de kalmadı. Ben buraya sizlere, öğrencilerimize bir takım tavsiyeler, hayatımdan da bir takım örneklerle bir şeyler anlatmak için gelmiştim ama e, benden önce bu kürsüde size hitap eden bütün değerli hocalarımız, idarecilerimiz zaten aynı şeyleri söylediler. Bir buçuk saatlikte ben bir ders, açılış dersi planlamıştım. Ama tahammülünüz olmadığını biliyorum. Onun için bir hikaye anlatayım size. O hikayeden sonra e, bu oturumu sizleri en azından azat edecek şekilde e, kapatalım. Değerli öğrencilerim, ben şimdi bir kurgu ile Mevlana'nın Mesnevisi'nden ve daha önce Çin Denemeleri isimli bir kitaptan okuduğum bir hikayeyi sizlerle üç aşağı beş yukarı hikayedeki isimleri çıkarıp sizin isimlerinizi yerine koyacak şekilde anlatmak isterim. Vaktiyle Çin'de Çi Chang isminde bir adam yaşıyordu. Çi Chang iyi bir okçu olmak istedi. Öyle iyi bir okçu olmak istedi ki dünyanın en iyi okçusu ben olayım istiyordu. Muhtemelen bu sıralara gelirken, bu üniversiteyi tercih ederken pek çoğunuzun hayalinde dünyanın en iyisi olmak ideal idi. Çi Chang araştırdı, ona Wei Fei isimli bir ustadan bahsettiler. Wei Fei sana ok atmayı öğretirse ancak o zaman iyi bir okçu olursun dediler. Ve Çi Chang Wei Fei'ye gitti. Wei Fei dedi ki, okçu mu olmak istiyorsun? Önce gözlerini hiç kırpmadan bir gün durabilmeyi öğrenmen lazım. Git bunu başar, ondan sonra gel dedi.
Çiçang evine geri döndü. Eşinin dokuma tezgahının altına uzandı. Mekiklerin o hızla işleyişleri esnasında bir milimetre ötede göz kirpiklerine bir milimetre kala mesafede onları öyle bir refleks haline getirdi ki günün birinde bir gün boyunca bütün mekiklerin geliş gidişini izlediğini fark etti. Hatta ağır çekim gibi gelip gidiyorlardı. Tamam dedi. Veyfe'yi buldu. Dedi ki usta, artık gözlerimi kırpmıyorum. Veyfe ona aferin bile demedi. Bu daha işin başlangıcı dedi. Daha çok yol var. Ona ayaklarını nasıl uzatması gerektiğini, kabzayı nasıl tutması gerektiğini, oku nasıl çekmesi gerektiğini, gözünü hedefe nasıl dikmesi gerektiğini ve dikmemek gerektiğini, nefesini nasıl kontrol etmesi gerektiğini uzun uzun anlattı. Sonra dedi ki, şimdi de bütün bunları talim edecek şekilde evine geri dön ve çok küçük bir şeyi küçük, küçük bir şeyi de büyük görmeye başladığın gün yeniden gel dedi. Çiçang evine döndü. Bir nane çöpünün, kurumuş bir nane çöpünün ucuna küçücük bir böcek yerleştirdi. Onu evin en uzak penceresinin kenarına koydu ve günlerce ona baktı. Eşi tuhaf tuhaf işlerle ilgilendiği için onunla alay ediyordu. Ama o günlerce o böceğe öyle baktı, baktı, baktı ki günün birinde o böceği bir at boyundaymış gibi görebildiğini fark etti. Ve eline okunu yayını aldı. Artık istediği her şeyi istediği yerinden vurabiliyordu. Çünkü küçücük bir böceği at boyunda görmeyi başardıysa. Mevlana der ki bir kazanın içerisine bir mercimek tanesi koydu ve o mercimek tanesine durmadan baktı. Günün birinde o mercimek tanesinin değirmen taşı olduğunu fark etti. Bütün damarlarını hissedebiliyordu artık. İstediği her şeyi yapabilirdi. Ve Veyfe'nin yanına koştu. Ona maharetini göstermek için sadağına yüz tane ok aldı. Yüz tane oku ilerideki bir ağaca ilk oku fırlattı. Elinin üzerine bir tane dolu fincan koydu. Fincandan bir damla dahi su dökülmeden yüz tane oku arka arkaya attı. Her ok bir önceki okun arkasına saplanıyordu ve yüzüncü ok attığında ağaçtan kendilerine doğru uzanan yüz metrelik bir ip hasıl olmuştu.
Wei Fei dedi ki, öğrendin. Daha bundan sonra benim sana verebilecek bir şeyim yok. Sevgili öğrenciler, okçu mu olmak istiyorsunuz? Kabzayı nasıl tutmanız gerektiğini, nefesinizi nasıl kontrol etmeniz gerektiğini, gözünüzü hedefe dikmemeniz gerektiğini, diploma peşinde koşmamanız gerektiğini, not almanın önemli olmadığını, sadece öğrenci reflekslerine sahip olmanız gerektiğini öğrenmek zorundasınız. Sadece öğrenci. Bir öğrenci gibi dinlenmek, bir öğrenci gibi çalışmak, bir öğrenci gibi yaşamak. Dersi zamanında öğrenmek, diploma için koşmamak, hırs yapmamak, sadece bilmek, öğrenmek. Ve bunun için dünyanın en iyi okçusu siz olabilirsiniz. Madem ki böyle bir üniversiteye geldiniz, bu üniversitenin imkanları size bunu sağlayabilir. Chi Chang oradan evine döndü. Artık istediği şekilde ok atıyor, istediği her şeyi yapabiliyordu. Okçu diye onu gösteriyorlardı parmakla. En iyi okçu. Fakat bir gün şöyle düşündü. Dedi ki bununla bitmemeli. Diplomanızı aldınız. Diploma kendiliğinden gelir. Siz dersi zamanında öğrenirseniz, öğrenci gibi davranırsanız not almak için çaba sarf etmenize gerek yok. Not kendiliğinden gelir. Diploma kendiliğinden. Sizi talep etmeye başlarlar. Chi Chang'ı talep etmeye başladılar. Fakat Chi Chang dedi ki, Wei Fei yaşadığı müddetçe ben dünyanın en iyi okçusu değilim. Bana öğreten bir usta var. O zaman onu da aşmam lazım. Bana gençler gelir derler ki, hocam sonunda sizin gibi olmak istiyoruz. Yanlış. Şöyle demesi lazım. İleride bu adamı gömeceğim. Ondan daha yüksek olacağım diye çalışmazsan, benim gibi olursan seviye buradaysa sen o seviyeyi hedef alırsın. Halbuki ilerleme o seviyenin yükselmesi demektir. Chi Chang Wei Fei'yi gömmek istedi. Onu aşmak istedi. Ve onun yanına vardığında daha uzaklardan ve Wei Fei'yi görür görmez yayına bir ok yerleştirdi ve fırlattı. Wei Fei hissetti, onun okuna mukabil bir ok attı ve onun okunu havada ikiye parçaladı. Sonra Chi Chang bir ok daha attı, o tekrar onun okunu. Ustaydı çünkü. Usta olduğu için ona atmadı.
Bütün okları bittiği zaman bir araya geldiler. Ustası elini omuzuna koydu. Dedi ki, dünyanın en iyi okçusu mu olmak istiyorsun? Ho Dağı'na gitmelisin. Orada Ying Usta'yı bul. O sana dünyanın en iyi okçusu olmanın yollarını öğretecek. Çi Chang aylarca yol yürüdü. Ayaklarına dikenler battı, meşakkatler çekti, yol aradı, iz sordu ve Ho Dağı'nda Ying Usta'yı buldu. Usta ihtiyar, hafif kamburu çıkmış, böyle gözlüklerinden bakan, titreyen bir adamdı. Ona iyi bir okçu olduğunu göstermek için yayına bir ok yerleştirdi ve okunu fırlattı. Uçmakta olan göçmen kuşlar sürüsünden üç tane kuşu aynı okta yere indirdi. Ve Ying Usta dedi ki, demek sen hala ok ve yaysız ok atmayı öğrenemedin ha? Böyle mi geldin benim yanıma? Dedi. Sonra sanki elinde hayali bir yay varmış gibi hayali bir oku yaya yerleştirdi ve o hayali okunu fırlattı. Çok uzaklarda uçmakta olan bir akbaba pat diye yere çakıldı. Biyoenerji denilen yahut nazar denilen bir şeyin orada öğrenilmesi gerekiyor. Çi Chang, Ying Usta'nın yanında aylarca kaldı. Dağdan geri indiğinde artık o eski ihtişamlı hallerinden, her şeyi ben bilirim, ben dünyanın en iyi okçusuyum diyen o kibirlerinden hiçbir şey kalmamıştı. Evine döndü. O günden sonra hiç eline ok ve yay almadı. Evinde kapanıp duruyordu. Yolculuklarını içine doğru yapıyordu. Hayatı ona göre anlıyordu ve insanlar onun oturduğu mahallenin etrafından geçerken saygıyla ve hürmetle yürüyorlardı. Onu görmek için çocuklar, gençler mahalleye akın ediyorlar. Dünyanın en iyi okçusu burada diye. Diplomayla iş bitmiyor. Ondan sonra yapacaklarınız var. Ondan sonra bu ülkeyi tutup kaldırmak size düşecek. Ondan sonra başarmanız gereken hayat var.
Bir gün Çi Chang bir dostunun ziyaretinden sonra iade-i ziyaret için dostunun evine gitti. Gittiği zaman oturdular, sohbet ediyorlardı. O sırada Çi Chang ikide bir gözünü duvarda bir şeye bakıyor. İkide bir gözünü duvarda bir şeye dikiyor. Sonra dayanamayıp ev sahibi arkadaşına sordu. Dedi ki, şu duvarda asılı olan şeyler nedir? Arkadaş önce şaka yaptığını zannetti, gülümsedi, cevap vermedi. Soru ikinci ve üçüncü defa tekrarlanınca arkadaşı dedi ki, gerçekten de usta, sen bütün zamanların en iyi okçususun. Çünkü bir yay ve okun ne işe yaradığını unutmuşsun, dedi. Öyle bir okçu olun ki, okçuluk sizinle anılsın. Öyle bir meslek sahibi olun ki, o mesleğin piri derecesine yükselin. Bunun için yapılması gereken neler? O günden sonra Çi Chang yaşıyor diye bütün dülgerler çalıştıkları aletleri görünmesin diye yerlere sakladılar. Bütün çalgıcılar sazlarının tellerini kopardılar. Çi Chang yaşarken biz neyi başarabiliriz ki dediler. Sevgili gençler, bir zaman on beş yıl kadar evvel bir öğrenciden bir mektup almıştım. Hala saklarım. Diyordu ki bir kız çocuğu o mektubunda, değerli hocam, ben bütün lise hayatımı sizin kitaplarınızı okuyarak geçirdim. Ve edebiyatçı olmak için azmettim. Sizin ders verdiğiniz üniversitede ders dinleyebilmek üzere hazırlandım. Sınava girdim. Muhtemelen siz denizi gören bir sınıfta ders yapıyorsunuzdur. Burası gibi. Muhtemelen siz öğrencilerinizle İstanbul gezileri yapıyorsunuzdur.
Gibi. Muhtemelen siz öğrencilerinizin başka bir seminere, başka bir sanat dalına, başka bir yabancı dile yönelmeleri için onlara zaman bırakıyor ve teşvik ediyorsunuzdur. Fakat beyefendi beni aldığım puandan dolayı sizin üniversite, üniversitenizi kazanmama rağmen, puanım sizin üniversitenize yetmesine rağmen, babamın beni sizin üniversitede okutmaya parası olmadığı için aynı puan ile Niğde'nin Aksaray'ında bir Türkçe öğretmenliği bölümüne yerleştirdi. Okulumuzun ön tarafında bir tavuk çiftliği var. Arka tarafında da bir at harası var. Rüzgar o taraftan eserse at pisliği kokusu, bu taraftan eserse tavuk kokusu arasında ben edebiyat okuyorum hocam. Hocam reva mı? Mektubun sonu buydu. Sizler burada hangi imkanlarla okuyorsunuz? Annelerinizin, babalarınızın hayalleri, İstanbul'da okumanın getirdiği nimet. Hani ikinci üniversite dedi ya mütevelliyet başkanımız. Buranın size katabileceği bütün değerler, takip edeceğiniz seminerler, öğreneceğiniz yabancı diller, hiçbir şey olmazsa bir gün batımını veyahut da bir gün doğumunu izleyebileceğiniz bir İstanbul. Şimdi değerli gençler, eğer bu üniversitenin hakkını vermeyeceksiniz, şu anda oturduğunuz koltukta oturmak isteyen sizin yaşınızda, sizin gibi en az bir milyon insan olduğunu hatırlayın. Ve eğer bu koltuğun hakkını vermeyecekseniz siz gidin Aksaray'daki o çocuğu buraya çağıralım. Sevgili gençler, öğrencilik pehlivanlık gibidir. Pehlivanlar arkadaş olabilir, yan yana oturabilir, bir masanın etrafında bir sırada diz dize oturabilir. Ama mindere çıktıkları zaman biri diğerini yenmek zorundadır. Yenmelidir.
Bu başarıdır. En yakınınızda oturan sınıf arkadaşınızı geçmeyi, ondan daha başarılı olmayı aklınıza koymadıysanız bu üniversitenin hakkını vermekten de uzaksınız demektir. Sınıf birincisi olmak değil önemli olan. Herkesin sınıf birincisi olmak istediği bir sınıfın birinci olması. Birinci sınıf olmak önemli olan. Birinci sınıf bir üniversitedesiniz ve birinci sınıf insanlar olarak hayat sizi bekliyor. Teşekkür ederim.